Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz. Ama bu sefer karar çarkı da olacak. Hangi, hangi savaşçıyı se seçersek onunla oynayacağız. Yani hangi etkinliği seçer, seçerse o da, karar çarkı hangi etkinliği gösterirse o etkinliği oynayacağız. İşte böyle.
Karar çarkını çevireceğiz. Hangisi çıkarsa onunla oynayacağız arkadaşlar. Ve Bünyamin'in hemen seni karar çarkını alalım. Bünyamin.
Hı.
Karar çarkına. Hadi. Bünyamin dondu arkadaşlar. Şu anda Bünyamin'i ben karar çarkına soktum. Bünyamin'in saatiyle alakalı bir sorunu vardı. Sorun bayağı bir büyük. Tamam düzelttim tamam. Tamam bu bu. Hemen Bünyamin bölümüne giriyoruz. Ve Bünyamin dönmeye başladı. Bakalım Bünyamin'e kim çıkacak? Ve Bünyamin'e Colt çıkıyor. Yes. Bünyamin'e Colt çıktı. Bakalım bana ne çıkacak? Ne çıkacak? Ne çıkacak? Hep ya arkadaş ne zaman çekim ya? Bak arkadaşlar kaç kere çekim yaptık bundan önce. Deneme yaptık. Hepsinde bana gelince reklam çıktı. Ve bana bana da mı Colt çıktı? Evet, bana Colt çıktığı için bir daha yapacağız. Çünkü iki kişi aynı anda şey yapamadığı için. Bir daha çeviriyoruz. Ve yine mi Colt? Ha yok, bu sefer Bo çıktı bana arkadaşlar. Bünyamin kiminle şey? Bünyamin Colt'la ben Bo'yla. Bakalım hangi etkinlik. Umarım güzel bir etkinlik olur. Yani tıkla. Zaten Bo da sevdiğim bir karakter. Son zamanlarda hiç oynamıyorum onunla zaten. Ve ödül avı çıkıyor arkadaşlar. Evet Bünyamin, hemen seni alalım yanımıza. Çıkma uygulamadan ya. Sekmeden girsene. Şimdi iki saat bekleyeceksin.
Ve Bünyamin de geldi. Bünyamin seç hemen koltuğunu. Başlıyoruz maça. Bünyamin'in neredeyse bütün savaşçıları on rütbe. Yani on tane var desek diyelim. Kaç tane var şimdi? dokuz tane var. Sadece dört on rütbe değil. Ve maça başladık. Kaderimizi bu çark belirleyecek arkadaşlar bugün. Karşı, bizde Piper, karşı takımda Crow var. Bünyamin hadi. Ben uçuyorum. Hadi goodbye. Bu efsane ama. Benim can doldurmam lazım. Zehir yedim çünkü. Öldün değil mi?
Bir vuruşu da.
Sen direkt alıyorsun içine. Hiç taktik maktik yapmıyorsun.
Hayır, bir, bir vurdu ben öldüm hemen.
He. Değil mi?
Evet. Bir vurdu öldüm.
Rares. Bünyamin şurada Crow var. Al onu. Kaçıyor kaçıyor. Ölüyor. Aferin. Ona beş hadi. Yallah cinler yallah.
Kapışlarımı
Ölüyordum. iki yüz doksan dört aldım. Zeyno bir şey söyleyecektin. Ne diyecektin bize? Öldüm.
diyecektim ki e, Bünyamin kulağı diyecektim.
Yok ben yallah cinler yallah dedim. Sen de kış kış diyecektin değil mi?
Yok. Bünyamin kulağı dedi değil mi Ramazan?
Ya Piper var ya bir vursan on üçe yirmi altı çok kötü bir durumdayız şu anda.
Kulaklıkların arasında, sandıkların arasında. Al da da.
yirmiye yirmi altı tamam hadi. Bünyamin ölme sen ölme. Can doldur. Öleceksin bak.
Kulağı öldür.
Tamam.
Sen saklan, sende üç yıldız var.
dört oldu bak. Hadi yirmi dört yirmi altı hadi. Bir adam alsak yeter bize. Şu Shelly'yi al. Shelly Shelly. Hayır.
Hadi abi.
Piper var şuraya. Mal mı ya? Abi bu Piper yüzünden de bak. Piper vursaydı eğer ben onları öldürmüştüm zaten. Bünyamin senin karar çarkını alıyoruz tekrardan.
Karar çarpıyor.
Var.
Hayır ya.
Niye? Videonun kendisi zaten karar çarkı. Niye yok diyorsun? Çok saçma bir şey. Çok saçma bir şey diyorsun şu anda.
Ya bilerekten mi çıktın?
Ee, seni öldürmek için.
Efendim?
Seni öldürmek için.
Evet, Bünyamin yine saçmalıyor.
Hı hı.
Bünyamin hızlıca tak tak tak. Ya elini çek. Sonra tak tak tak. Hadi hadi.
Ya yeni çark.
Tıkla hadi hemen. Döndürmek. Tak tak. Ya dur dur.
Benim de seni biraz.
Dönüyor, dönüyor ve Bünyamin'e Primo Patch çıkıyor.
Yippee.
Evet, hemen sıra bana geliyor. Hemen çevirelim beni de. Beni çevirin. <laughs> Dönmek diyoruz, başlıyoruz. Ve bakalım bana ne çıkacak? Bana, bana, bana. Ha, bana ne sandın? Jessie, abi bak, bir güzel karakter. Yani seviyorum B'yi ben. Bana B çıkmıştı önceden. Çok mutlu olmuştum. Bünyamin'in hilesi sayesinde size gösterdiğim. Zaten açıklamaları da yazmıştım alttan. Bünyamin'in hilesiyle bana çıkan karakteri. Kendi kendi hilemi de size söyleyeceğim ama bu videoda değil. Başka bir videoda. Ee, bakalım hangi sağ şey elmas kapmaca güzel değil ama ya. Yani savaş topu falan olsa daha güzel olurdu. Bünyamin seni hemen davet ediyoruz. Bir YouTuber. Aynı bizim gibiymiş be.
İşte kalkım.
Primo.
El Primo. Sana Primo çıkmıştı. Primo. Hazırım. Dur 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 dur. Başlama. Heh. Tamam. Elmas kapmaca.
Let's see what the bazi. Let's see what the bazi.
Oo, bizde Surge var. Karşı takımda Gale var. Doktor Nobody. Doktor vücut yok mu? Aa, karşı takımda da Surge var. Abi biz kesin yenildik. Ölme. Öldün değil mi? Allah seni ne yapsın? Yani gerçekten Allah seni ne yapsın? mister Nobody.
Abi ya bu Surge ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Manyak manyak dolaşıyor.
Ben şu oyunu da attım.
Adam manyak manyak dolaşıyor.
Aylak aylak mı manyak manyak mı?
Manyak manyak.
Ha, aylak aylak. Dıkşın.
Manyak manyak.
Aylak aylak. Hadi öldür şu V I P'yi.
Ya.
Evet, söz geldi yine. Ben ufak ufak dalıyorum. Ana öleceğim Mino. Canım bin. Üf. Ne dalmışım be. Hadi öldürün şunu da. Aferin.
Aa, ben öleceğim.
Surge versus Surge'ü kim kazanır? Tabii ki de Surge. Ya Surge hiçbir şey yapmıyor ki.
Allah Allah dolaşıyor lan çocuk.
Bize yazık. Hadi abi alırsın onu. Tamam.
Aldım lan.
Şuradaki G- Surge'ü alalım. Hadi Bilo hadi.
Abi search bir şey yapmıyor ki ya. Adamlarda ilk kromatik bir köpeğoğlu savaşçısı var ya.
İki kromatik bir kupa. Bizde bir kromatik, bir, bir süper ender, bir destansı. Bünyamin senin karar çarkını alıyorum son kez ve sonra videoyu bitiriyoruz. Aklımda yeni bir video türü de var. Video bittikten sonra Bünyamin'e söyleyeceğim. Eğer olursa eğer bir günde iki videoyu da birden atabiliriz. Bünyamin ne dersin?
Hmm.
Arkadaşlar ee, yapacağım şeyi açıklamalara yazacağım. Eğer Bünyamin'le beraber konuşacağız. Eğer Bünyamin de tamam derse arkadaşlar yapacağımız şeyi açıklamalar bölümünde yazacağım. Siz de bakıp görebilirsiniz. Bünyamin Rico. Tamam. Bakalım ben ney? Tıkla. Bir daha tıkla. Bir daha tıkla. Öf be. Hı, döndürmek. Tamam. Ve bana sekiz bit çıkıyor. Ben klasik sekiz bit alacağım. Nerede benim sekiz bit? Tamam. Dur klasik alacağım ben. Tamam, sana Rico çıkmıştı. Şimdi etkinlik son kez çeviriyoruz arkadaşlar.
Ve Bünyamin maçımız hesaplaşma. Evet. Hesaplaşma. Çok istiyordum zaten hesaplaşmayı. Hadi Bünyamin, seni hemen maça davet ediyoruz. Oradan çıkma, direkt şeyden gir. Heh.
Öyle yapınca donuyor, o yüzden girmiyorum öyle. Oha sen Mega'yı ne ara açtın?
Sohbetten bir şey yazacağım.
Yazma. Yazarsan hemen çıkarım.
Ya dur ya.
Çıkarım bak.
Açtım bile.
Bak.
Ya bir o ya. Hadi dur dur dur. Başlama sakın. Hazırım. Sen de hazır ol. Bir zaman açtım. <laughs> Ne zaman açtım? Bir zaman açtım.
Ne?
Diyor.
Mega'yı.
Sen dedin ya hani ne zaman açtın? Ben de bir zaman açtım. Başlasana. Benim canım senden daha düşük. Sen önüme geç. Aha Brock var. Bırak onu. Dal. Brock'un geldiği yerde takım arkadaşı da vardır. Beni takip et.
Jesse'dir o.
Aa burada Darryl var.
Aa Jesse öldürüyorum.
Öleceğim öleceğim.
Jesse öldürdüm.
Aa, ben öleceğim.
Yemin et.
Canıma bak öyle konuş.
Oha lan. Sen saklan.
Tamam hazırım ben. Aha şurada Brock var.
Ben alacağım.
Gel gel benim ultimle alalım. Yukarıda bir adam daha geçti. Kaçıyor mu o?
Buradadır.
Aa yukarıda yukarıda Darryl var.
Ya.
Nerede?
Takip et beni.
Üstüme şu düştü. Geldi geldi.
Sen yukarıdan ben aşağıdan.
Barley Barley.
Tamam sen al onu.
Alıyorum lan. Aldım aldım aldım.
Aferin. Kaç yük?
La aa öldürdüm. Ba Barley sıfır yüklü.
Berlin'in... Hadi be.
Bir tekte aldım ha. Tek vuruşta.
Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Kanalımıza like atıp abone olup bildirimleri açarsanız ve yorum atarsanız seviniriz. Güle güle. Bay bay. Dın dın dın.